Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen, her yıl yaptığım kapya biberli kahvaltılık sos tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarife ilk olarak biberlerimi ayıklamakla başlıyorum. Çekirdeklerini boşaltıyorum. Çeşmenin altında bol suyla yıkadım. Daha sonra bu şekilde tepsiye diziyorum. Tarifi ben 10 kilo kapya biberden hazırlıyorum. Dilerseniz yarı ölçüde yapabilirsiniz. Biberleri tepsiye dizdikten sonra önceden ısıtılmış 250 derecelik fırında iyice közlüyorum. Yaklaşık 20-25 dakika kadar sürüyor. Biberlerimi bu şekilde közledim. Daha sonra kapaklı bir leğenin içerisine alıyorum veya bir poşetin içerisine de alabilirsiniz. Daha kolay ve rahat soyulacaktır. Derince bir kabın içerisine aldım. 4 tepsi kadar közledim. 10 kilo kadar kullandım. Kapağını kapatıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar beklettikten sonra bu şekilde soyuyorum. Aşamaları hızlı hızlı geçiyorum, videonun çok fazla uzun olmaması için. Biberleri soyduktan sonra blenderda çekiyorum. Blenderda çekerken bu aşamada biraz maydanoz ekliyorum. Aynı anda çekiyorum. İsterseniz maydanoz kullanmayabilirsiniz. Veya en son maydanozu ve sarımsağı birlikte çekebilirsiniz.
Sosu kaynatacağım tencereye aktarıyorum. Videoyu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bir demet kadar maydanoz kullandım. Bir baş sarımsak kullandım. Onları da blenderda çektim. Bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Çeyrek çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde sirke ekliyorum. Sirkeyi kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer seviyorsanız yarım bardak kadar da kullanabilirsiniz. 2,5-3 yemek kaşığı kadar tuz kullanıyorum. Kaya veya kaynak tuzu kullanabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını yakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum. Yaklaşık 25 dakika kadar kaynattıktan sonra sıcak sıcak temizlenmiş kavanozlara koyup vakum yapıyorum. Kapakları mutlaka önceden kaynatıp o aşamada kurutup kullanabilirsiniz. Yaklaşık 25 dakika kadar kaynattım. Kısık ateşte kaynattım. Daha sonra bu şekilde kavanozlara aldım. Bir peçete yardımıyla kenarlarını sildim. Daha sonra kapaklarını kapatıyorum. 2 ileri bir geri yaparak kapaklarını iyice sıkıştırıyorum. Üzerini kapattıktan sonra bir gece bekletiyorum. Daha sonra serin kuru bir yerde saklıyorum. Servis ederken dilerseniz üzerine biraz iri çekilmiş ceviz serpebilirsiniz. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.